Şimdi piyasadaki inşaat maliyetlerinin artması sebebiyle maliyetler arttığı için yapılan inşaatların da belli süresi içerisinde bir amortisman sağlaması gerekiyor. Sağlaması gerekiyor. Dolayısıyla bu imalatlarda artış olduğu için dolayısıyla bunlar gayrimenkullerin satışında veya kiralanmasının değerindeki değerlerin artmasına sebep oluyor.
Peki ev sahiplerine kiralamalarda ve satışlarda bir durumlar oluyor.
Tabii şimdi denizimizde arsa imara açılan yer çok fazla olmadığı için burada bir sıkışıklık var. Dolayısıyla bu imalat yapacak olan müteahhitlerimiz ellerindeki mevcut daha önceden bağlantı yapmış olduğu demir, beton, ne bileyim işte mobilya arsa bulamadığı için zaten arsanın fiyatlarında bir artış oluyor. Arsa fiyatları arttı. Artı imalatta kullanacak olduğu malzemeler artınca dolayısıyla bir fiyat artışı oluyor. Bundan dolayı da biraz önce söylediğim gibi bunun amortismanın sağlanması için belli bir süre vardır. Meskenlerde şu kadar yıl, iş yerlerinde şu kadar yıl diye bir hesaplama yapılır. Dolayısıyla bu maliyeti bakıldığı zaman da bunu kiralamalarda veya satışlar ona göre bölünür, ona göre hesaplanır. Dolayısıyla bu girdiler arttığı için mecburiyet karşısında kiralamalarda veya binaların, dairelerin satışında fiyat artışı oldu. Maalesef emlakçı meslektaşlarımızdan kaynaklanan bir sorun gibi.